Merhabalar herkese. Fitness eğitmeni Arda ben. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün de uğruna türküler yazılabilecek yine bir sporcu ürünü, bir ilaçtan bahsedeceğiz. Oxandrolone Anavar. Şöyle bir türkü denemesi yapalım. Ah Anavar. Bu kalın oldu. Şöyle biraz İbrahim Tatlıses tarzı ince yapalım, dur. <clears throat> Ah Anavar. Anavar, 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 ah Anavar. Seni de yavrum, seni de doğuran bir ana var, ana var. Diye gidiyor Anavar. <laughs> Çok komik bir isim ya Türkçe'de. Anavar. Oxandrolone Anavar. Arkadaşlar bu e, son sanırsam bir beş altı yıl diyebiliriz. beş altı yılda özellikle Türkiye için söylüyorum. E, Türkiye spor camiasında gerçekten ismi epey duyulan, popülerleşen ilaçlardan bir tanesi oldu ki <clears throat> Avrupa'da, Amerika'da bu çok daha uzun yıllardır kullanılan e, bir tür ilaç aslında. Şimdi Oxandrolone'la ilgili çok öyle aşırı detaya girmeyeceğim. Dediğim gibi ben teknik bir e, bu konularda e, böyle sanki uzmanmışım gibi, doktormuşum gibi ahkam kesenlerden değilim. Her zaman söylüyorum, ben yerimi bilirim, ukalalık yapmayı sevmem. Bildiğim kadar, kendi tecrübelerimden e, edindiğim kadarını e, anlatırım her zaman için. Ki e, bununla ilgili spor camiasında çok daha böyle e, teknik detaya da giren, çok daha da fazla tecrübeler sahibi olan e, abilerimiz, e, master trainerlarımız da mevcuttur. Onlardan da faydalanabilirsiniz. E, bu video tamamen bilgi verme amaçlıdır. Kimseyi özendirmek, e, ne bileyim e, ya da kimseye böyle reklam yapmak vesaire gibi amaçlar gütmez. Bunu da baştan söylüyorum. E, parantez içerisinde kalın yazılı bir şekilde, altı da çizili bir şekilde e, kimse de örnek almasın. Bu tip ürünlerin asla ve asla kullanılmasını e, doğru bulmuyorum. <clears throat> Ama her şeyde olduğu gibi bu sporcu ürünlerinde de, bu ilaçlarda da eğer kullanmayı gerçekten kafaya takmış, abi ne olursa olsun ben kimseyi dinlemem illa kullanacağım diyen varsa ya da hali hazırda e, bu tip ürünleri kullanmaya başlamış arkadaşlar, genç kardeşlerimiz de varsa onlar da en azından bilgilensin. Sadece bu videodan değil, birçok çeşit e, videolardan, yazılı kaynaklardan lütfen e, okuyun, araştırın daha çok bol bol. Kendinizi geliştirin diye <clears throat> girişimizi de yapalım. Şimdi Anavar, Oxandrolone Ee, özellikle yine kas kemik erimelerini önlemeye yönelik. Ee, yani aslında diğer bir takım ürünler gibi erkeğin erektil disfonksiyon yani erkeklik fonksiyonlarına yönelik değil de daha çok e, kas ve kemik erimesini önlemeye yönelik e, üretilmiş e, tıbbi aslında farmakolojik bir ilaç. Ama e, diğer ürünlerde olduğu gibi bu ilaç da spor camiasına bir şekilde yıllar öncesinden e, birileri tarafından sokulmuş. Şimdi Anavar öyle bir ilaç ki e, safe kategoriye giriyor. Yani e, şu anda anabolik ürünler içerisinde en güvenilir ilaç e, sıfatıyla geziyor bu ürün. E, bunun da nedeni e, karaciğeri baskı uygulayan bir ilaç olmaması. Onun dışında androjenitesinin e, neredeyse sıfır olması, yani östrojene dönüşme gibi bir durum söz konusu değil. E, aşırı derecede kullanımlarda hmm, belki ama onun dışında e, dediğim gibi safe kategoride. Şimdi arkadaşlar bu öyle bir ilaç ki e, inanmayacaksınız belki. E, yani aktörler, hadi aktörler neyse onlar diğer e, Primobolon gibi, Boldenon gibi ya da sadece testosteron enantat gibi e, diğer anabolik ilaçlardan da faydalananlar oluyor. Ama aktörleri geçtim, şarkıcılar, e, aklınıza gelebilecek her tür spor dalı, yüzme branşı olabilir, e, onun dışında ne diyelim, örnek veriyorum bisikletçiler, cyclingçiler olabilir, masa tenisi oynayanlar dahi olabilir, masa tenis sporcuları. E, crossfitçiler özellikle çok kullanıyor ve bayanlar özellikle çok kullanıyor. Şimdi dediğim gibi karaciğere baskı uygulamaması, özellikle kadınlarda da mesela testosteron e, tetikleyip de testosteronu yükseltecek, e, kadının kadınlık hormonunu bozacak bir ilaç olmamasından dolayı özellikle sporda kadınlar tarafından erkeklere kıyasla daha çok tercih edildiğini söyleyebiliriz. Şimdi Oxandrolone'la ilgili dediğim gibi birçok böyle sözlük bilgi bulabilirsiniz. Ben sadece e, ufak tefek bilgiler ve kendi tecrübelerimden e, yola çıkarak bir şeyler söylemeye çalışıyorum. Arkadaşlar Anavar tamamen pump ürünüdür ve güç ürünüdür. E, aynı zamanda e, definasyonel yani cutting cycle ürünüdür. Anavar kesinlikle böyle e, kütle kütle hacim ekleyeyim kendime vesaire e, dene, diyebileceğiniz bir bulking ürünü değildir. Bulking ilacı değildir kesinlikle. E, bundan dolayı ki zaten e, Oxandrolone yani Anavar e, cutting ürünlerinin favorilerinden bir tanesi olmuştur. Tablet steroiddir. E, Anavar'ın aslında Avrupa'da bir iki tane markada e, injectable yani enjekte edilebilen versiyonları da üretilmişti. E, ben tablet versiyonunu kullananlardan kullananlardandım. E, İsim vermeyeyim neyse. Şimdi isim vermek e, sanırım doğru olmaz. Gerçekten yanlış olur. E, ben bir defa kürümde kullanmıştım. Orijinal olduğunu düşünüyorum. Test yaptırarak değil. Bunu da ne, nereden söyleyebilirim? Anavar'ın orijinalinde <clears throat> Anavar gerçekten pump'ıyla ünlü. Gerçekten e, size o pump hissiyatını yaşatıyor. Yani Anavar kullandığınız o ilk ikinci haftadan sonra sizde öyle bir pump etkisi oluşturuyor ki bunun da nedeni kreatin fosfat deposuna aşırı derecede böyle bir e, destek olmasıdır. Kreatin fosfat depolarınız normal şartlarda boşalır, kırk beş saniyede bir dakikada böyle tekrar bir dolum gösterir. Ama o Anavar konusunda öyle bir şey ki yani kreatin fosfat deposu şöyle her kırk beş saniyede bir dakikada bir e, doluyor diye bir kayde de yok. Şimdi sizin spor yaptığınız süreyle alakalı e, kreatin fosfat depolarınız e, ilk etaplarda hızlı dolar fakat spor süreniz uzadıkça bu kreatin fosfat deposunun dolma süresi de azalır. Anavar sizi bu konuda destekliyor. Nitrik oksit yani nitrojen dengenizi e, yükseltiyor. Nitrojen geçişinizi, o e, protein sentezinizi e, fayda sağladığından dolayı aynı zamanda kreatin fosfat depolarınızın da hızlı dolmasına fayda sağlıyor. Bundan dolayı zaten spor camiasının artık e, en popüler elemanı haline geldi. Özellikle dediğim gibi crossfitçilerde çok görüyorsunuz bunu. Çünkü onlar ağırlık antrenmanları yapıyorlar ve sadece e, süreyle, zamanla yarışıyorlar. Örnek veriyorum, hemen bir barbell'la e, bir rowing yapıyor mesela, onun üzerinden geçiyor. Kettlebell'la e, bir shoulder press yapıyor. Ondan sonra zıplama hoplama hareketleri, ıvır zıvır e, değişik hareketleri var. E, CrossFit'le çok içli dışlı olmadığım için e, detay bilgi vermem doğru olmaz. E, fakat ben bu pump'ı kullandığım <clears throat> dönemde de mesela hissetmiştim. Gerçekten ikinci haftadan sonra öyle bir pump geliyordu ki mesela e, barbell biceps curl yapıyorsunuz. Şimdi barbell biceps curl yaptığında önceden e, çok daha çabuk yorgunluğunu hissedebilirken öyle bir pump etkisi geliyordu ki daha az yoruluyorsun. E, mesela seti bitiriyorsun, hemen daha çok toparlandığını hissediyorsun. Bir daha böyle hemen tekrardan sete giriyorsun. E, karaciğerimi gerçekten yormadı. O konuda e, çok e, şanslı hissediyordum kendimi, sevinçli hissediyordum. Dediğim gibi ben kendi tecrübelerimi anlatıyorum. Bunu bir övgü kaynağı olarak ya da özendirme kaynağı olarak söyleyip de hadi hadi siz de kullanın gibi asla öyle bir şey söz konusu değil. Her zaman için söylüyorum. Ne olur böyle şeylerden uzak durun. Ama illa bu işin içerisine girmeyi deli gibi kafaya koymuşlar varsa ya da hali hazırda bu işin içinde olanlar varsa da e, sadece tecrübelerimizden bir şeyler anlatıyoruz. İnsanların kulağına küpe olsun diye.
Arkadaşlar, CrossFit camiasında özellikle söyledim. Cyclingçi bir arkadaşım vardı. E, duration yani süreyi uzatma anlamında, dayanıklılık süresini uzatma anlamında kullanıyordu ve gerçekten o da e, büyük etki görenlerden bir tanesiydi. E, bayan arkadaşlardan, kızlardan e, kullananlar da var. Öğrencilerimden mesela. Onlarda da gerçekten büyük etki sağladılar e, pump anlamında. Yani onların da en büyük avantajı, kızların kullanmasının en büyük avantajı zaten onlarda erkeklik hormonunu etkilemediğinden dolayı, yani testosteron e, etkilemesi yok kızlarda. Östrojeni baskılayayım da testosteron e, hormonunu yükselteyim gibi bir durum söz konusu olmadığı için güvenli dozlarda, erkeklerin yarısı dozunda. Erkeklerde de araştırabilirsiniz. Zaten uygun optimal kullanımlarda elli miligramı aşmamak kaydıyla altı hafta ile maksimum yine on iki hafta arasında kullanımları önerilmekte. yirmi miligram, otuz miligram gerçekten çok zararsız, en safe doz, en güvenli doz ve en uygun doz olarak biliniyor. elli miligrama kadar da çıkanlar oluyor ama ellinin üzerine çıkıldığı zaman gerçekten ondan sonra eğer hassasiyetiniz varsa sizi daha çok etkilemeye başlayacaktır. Kimilerinde etkileme, etkilemeyebilir ama yirmi ile elli miligram arası optimal dozlardan olarak biliniyor. Öyle söyleyelim. O ne ya? Patır kütür bir ses geldi. Ha bu arada e, cutting cycle e, için çok ideal olduğunu söyledim. Bu dünya çapında bilinen şeyler. Ben bunu kıçımdan element uydurmuyorum. E, çünkü oxandrolone kullanıp da abi ben öyle bir hacim aldım ki öf falan filan diyen e, insanlar çıkamaz. E, hacim aldıysa da o diğer kullandığı ürünlerdendir. Oxandrolone şöyle olabiliyor. Bulk evresinde sadece e, aşırı su tutumunu, yağlanmayı engellemeye birazcık yardımcı olmak adına oxandrolone evet eklenebiliyor bulking'in içerisinde ama e, büyümeyle alakalı değil. Sadece o e, çizgiyi aşmanızı önleyecek şekilde. Onun dışında e, Winstrol'le beraber, ne bileyim Masteron, Masteron'la beraber, Anapolon, Anapolon'la beraber hmm, belki e, kullananlar olabiliyor. E, yine sadece Winstrol mü, e, Masteron mu? Hayır. E, Clenbuterol'le kullananlar olabiliyor. Halotestin'le bir dönem kullananlar olabiliyordu. Onun dışında e, peptitlerle beraber yine G H R P altı olabilir, fragment olabilir. Bunlarla kullananlar oluyor. Genotropinle, büyüme hormonuyla e, eş düzeyli olarak kullananlar olabiliyor. Yani testosteron, genotropin, oxandrolone gibi e, kürleri, kürler içerisine girenler olabiliyor. Bunlar mesela dünya çapında en bilinen, en yaygın e, kürlerdendir. Cutting cycle'larda görebilirsiniz.
Oxandrolone su tutumu yok. Çünkü dediğim gibi androjenik derecesi neredeyse sıfır olarak bilindiğinden dolayı e, yok yani östrojene dönüşmüyor. Aromatizasyon yok. E, dolayısıyla a jineko olur mu, yapar mı falan diye soru işareti olanlarda hayır, jinekoyla hiçbir alakası olmuyor, etkilemiyor. Yani aşırı derecede kullanım yapman lazım ki anca o zaman e, yavaştan yavaştan o kısımlara dokunsun ilaç. Onun dışında e, optimal düzeylerde yirmi miligram elli miligram arası düzeylerde e, böyle bir etki gerçekten olmuyor. Özellikle yirmi miligram kullanımların karaciğer üzerinde neredeyse hiçbir şekilde bir baskı oluşturmadığı da e, bilinen gerçekler arasında. E, bununla ilgili makaleler de bulabilirsiniz yabancı kaynaklardan zaten. E, söyleyebileceklerim bu kadar. Çok daha detaya inemeyeceğim. Bilimsel noktalarına da gelemeyeceğim. Ee, araştırabilirsiniz çok daha e, bilimsel kısımlarını merak edenler olursa. Ben sadece tecrübelerden yola çıkarak bir şeyler söylemeye çalıştım. Bu videoda böyle kısa olsun. on üç on beş dakikalık bir video olsun. Kendinize iyi bakın o zaman arkadaşlar. Herkese sağlıklı bir hayat diliyorum. Sağlıklı sporlar.